Merhaba sevgili izleyiciler, öğretmen arkadaşlarım, genç öğretmen arkadaşlarım, öğretmen adayları, kıymetli öğretmen dostlarım. Ee, bugün gene bir mesaj içerikli bir e, anımı, anım pardon anı diyorum bu <laughs> seferki bir fıkra. Hep anı anlatıyorum ama bu çok güldüğüm fıkra. O yüzden size bunu paylaşacağım. Selin'cim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, her şey yolunda mı?
Yolunda.
Sevmeye başladın mı öğretmenliği? <laughs> Daha, daha çok vakit var, daha çok vakit var.
Seviyorum. Evet.
Şimdi efendim bir fıkra anlatacağım. Çocuğun bir tanesi annesine gidip diyor ki anneciğim biz diyor nereden geliyoruz? Çocuk da, şey annesi de diyor ki e, evladım diyor biz diyor Adem'den geliyoruz diyor. Adem ve Havva'dan geliyoruz. Hmm, çocuk tamam falan diyor ve böyle evde dolaşırken babanın yanına gidiyor. Babacığım diyor biz diyor nereden geliyoruz? Babası diyor ki maymundan geliyoruz evladım diyor biz diyor. Soyumuz, atalarımız maymundur diyor. Çocuk bunu duyunca tabii bir şok. Tekrar anneye geliyor. Ya anneciğim diyor sen hani Adem'den geliyoruz dedin. Ama diyor babam maymundan geldiğimizi söylüyor. Anne böyle hiç istifini bozmadan diyor ki evladım diyor bizim sülalemiz Adem'den geliyor. Babanın sülalesi maymundan geliyor. Şimdi biz <laughs>
Klasik bir anne.
biz şimdi tabii biz eğitmenler bunları yani çocuklarla yaptığımız diyaloglarda da ebeveynlerle yaptığımız diyaloglarda da dikkatli olmalıyız. Yani burada sadece işin içinden çıkmak için bu tabii bir hani şey fıkra ama işin içinden çıkmak için efendim o öğretmen kötüdür, bu okul iyidir, buradaki şu şöyledir bunları söylemek yanlıştır. Bunların yansımaları çok yanlış olur. Dolayısıyla e, mutlaka ebeveynlere çocuklarını anlatırken de biz dikkatli olmalıyız. Çocukların bize, velilerin bize söylediklerini çocukla paylaşırken çok dikkatli olmalıyız. Yani hep dikkatli olmalıyız. Ama böyle sadece işin içinden çıkalım diye orası kötüydü ben anlatmıştım burası da şöyle yapıyor dememek lazım. O yüzden <laughs> kendim çıkayım da gerisi ne olursa olsun demeyeceğiz yani. Efendim çocuklarla konuşurken, velilerle konuşurken dikkatli olalım lütfen. Çocukları satmayalım, velileri de çocuklara karşı satmayalım. Olur mu? Hoşça kalın.